Bir değirmen kurdum köyün taşına, le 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 ben öleyim. Çarkını dönderdim gözüm yaşıyla, deli deli neredesin? Gel kardeş özledim. Dediler ki nazlı yarın göç etmiş, le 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 neredesin? Ben yaşarım hayaliyle düşüyle, deli deli neredesin? Gel kardeş özledim. Karşı dağın dumanına, karına le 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 le, karına le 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 le, karına le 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 ya. Bakma benim efkarıma, zarıma le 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 le, zarıma le le le, zarıma le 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 ya. Yok mu buralarda beni tanıyan le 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 le, tanıyan le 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 le, tanıyan le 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 ya. Kavuştursun beni nazlı yarıma le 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 le, yarıma le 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 ya. Ya. Kavuştursun beni nazlı yarıma le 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 le, yarıma le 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 yar.
Bitti mi?
Teşekkür ediyorum.
<laughs> Sağ ol, ben de teşekkür ediyorum.